Dışarıda muhteşem bir sıcak var. Denizde yüzen medeni insanlar, kavurucu sıcakta kendinden geçmiş güneşlenen çiftler, sahillerde altına sıçmış gibi paytak paytak yürüyen ufak çocuklar ve harika bir Türkiye görmek istiyorsan al Türko, öyle bir şey yok. Eğer bugün Bebek sahilinden dönüyorsan biliyorum psikolojim bozuldu. Çünkü banka yatmış çırılçıplak şekilde güneşlenen bir Homo erectus görme ihtimalin çok yüksekti. Bunların hala var olmasının evrim teorisine bir katkı sağlayacağını Robert Darwin bile düşünemezdi. Çünkü evrim gerçekse şimdiki maymunlar niye insan olmuyor sözlerine karşılık bu videoları gösterebiliriz. Evet, bir mülteci arkadaşlar, şaşırdık mı? Hayır. Bu arada görüntüleri de gösteremiyorum. YouTube kurallarına uygun bir şey değil bu. Ama Twitter hesabımdan paylaştım. Oradan gidip bakabilirsiniz. Nasıl da reklam çakıyorum araya. Ama cidden illa bir link, görüntü istiyorsanız Twitter'da bakabilirsiniz. Evet, dediğim gibi bir Erectus banka yatmış güneşleniyordu. Hem de çırılçıplak şekilde. Farkındayım, çok alaya alarak başladım ama olay sadece bununla sınırlı değil. Aynı sahilde arkadaşlar herkese açık alanda, nasıl diyeceğimi bilmiyorum o kelimeyi şu an. Kronik cinsel penetrasyon yaşandı. Nasıl diyeceğim arkadaşlar? Çoluk çocuk da izliyor. Tamam, biraz daha evrimsel dille açıklamaya çalışalım. Daha bilimsel konuşalım. İki adet insan görünümlü orangutan çiftleşti. Herkese açık alanda ve bunu videoya çektiler. Anlaşıldı değil mi? Şimdi bununla sınırlı da değil, aynı gün içerisinde Esenyurt'ta bu sefer bir mülteci caminin içerisinde on bir yaşındaki bir çocuğa, evet, tahmin ettiğiniz oldu. Çok açık konuşamıyorum ama siz zaten olayları gayet iyi anlıyorsunuz. Ve tüm bu bahsettiğim her şey arkadaşlar bir gün içerisinde yaşandı ve daha da yaşanmaya devam edecek gibi duruyor. Olayların detaylarına gelecek olursak bu herkese açık alanda çiftleşen davarları söylemiştim ya. Onlardan bir tanesinin Türk olduğu anlaşılmış ama bunun nationality anlamında söylemiyorum. Çünkü aslında Suriyeli vesaire de olabilir. Uzaktan öyle gözüküyor bu arada. Sonradan Türk vatandaşlığı almış da olabilir ancak Türk olduğunu, Türk vatandaşı olduğunu söylediler. Yakalanıp gözaltına alınmışlar. Burada benim en anlamadığım nokta, olayı gerçekleştiren iki şahsın da suç dosyası bir hayli kalabalık. Adam yaralama var, uyuşturucu var, cinsel istismar var ki zaten bir tanesi galiba erkek olan uyuşturucu bağımlısıymış ve bu insanlar halen sokakta elini kolunu sallayarak gezebiliyor. Sonra da biz böyle görüntüler gördüğümüzde aa bu ne diyoruz? Aa bu ne tabii. Eskiden böyle yaz sıcaklarında dedem alırdı oltasını, beni de alırdı yanına. Eminönü'ne falan giderdik. Dedem balık tutardı. Lan o günleri hatırlıyorum da ne kadar böyle naifti. Yok yok, ben küçük olduğum için bana öyle gelmiyordu. Harbiden naifti. Yani bugün Bebek sahilinde gezerken ailenizle beraber herkese açık alanda çiftleşen iki orangutan görebilirsiniz. Bir çocuğun falan görmesi nasıl bir travma yaşatabilir böyle bir durumda? Ve ben bugün de Eminönü'ne gittim. Gördüğüm manzaralar anlık olarak alıştığımız ama eski bakış açısıyla baktığımız Baktığımızda rezalet manzaralardı. Bunlar olurken İçişleri Bakanı ne mi yapıyordu? Gezi'nin dokuzuncu yaşına özel Boğaz Köprüsü'ne bir pankart asılmış ve bu pankartı aşağıya indiren polislere Süleyman Soylu özel hediye vereceğini söyledi. Peki siz Süleyman Soylu'dan bugün yaşananlara dair herhangi bir tweet gördünüz mü? Ben görmedim. Bunun yanı sıra Erdoğan da şöyle dedi. Devamlı alkol vergisini arttırıyoruz. Bundan da çok rahatsızlar. Aç sefil geziyorlar ama rakıyı birayı almaktan geri durmuyorlar. Daha geçen günlerde Recep Tayyip Erdoğan milletin aç sefil olmadığını kendi ağzıyla söylememiş miydi? Şey demişti hatta.
Şimdi birileri çıkıp aç kaldık diyor. Ya vicdansızlık yapma. Ne aç kaldın? Aç kalan filan yok. Yeter ki bu noktada dürüst ol, samimi ol.
Şimdi bunu söyleyerek kendi sözünle çelişmedin mi? E, milletin özel hayatına da karıştın. Aynı zamanda bundan çok rahatsız olduğunu da biliyorsun insanların, söylemişsin. E, insanların çoğunluğunun rahatsız olduğu bir şeyi bilinçli olarak yapmayı da sen yerine getirdin. Kanka ne zaman salmayı planlıyorsun mesela? Yani ülkede herkese açık alanda cinsel içerikli film bile çekilebilirken, mülteciler çırılçıplak banklarda yatıp güneşlenebilirken, insanların giyimlerine dayanarak konserler iptal edilebiliyor. Toplumun ahlakı bozulacak diye bir sürü şeye veto verilebiliyor. Baba zaten hava sıcak. Son doksan dört yılın en sıcak Mayıs gününü yaşamışız. Gözünü seveyim salın artık. Çünkü daha benim psikoloji kaldırmayacak.